Merhabalar. Kerem Bey'in bugün saçı bitti. İki seans çalışılmış. Ertan Bey ve Melisa Hanım birinci seansı çok yoğun bir şekilde çalışmışlar. Çok da güzel olmuş. Bunu sizinle paylaşmak istedik ve Kerem Bey'e de bir iki soru sormak istedik. Kerem Bey, birinci seans sonrası hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Konuştuğumuz gibi iyi hissettiniz mi?
Gayet iyiydi. Beklediğimden daha iyi e, yoğunluk gördüm. Hani istediğim açıklıklar vardı. Onlar güzel kapandı. Gayet güzeldi birinci seans.
Peki yorumlar nasıldı?
Yorumlar çok güzeldi yani. Arkadaşlarımız e, eskiden hani bu yoğunluk nasıl oldu dedi. Ben de
Kendi kendine yoğunlaştı falan.
aynen yok yani fark ettiler.
<laughs>
Hepsi de fark etti.
Güzel o zaman. Fark eden tüm arkadaşlarınızı da bekliyoruz. Öyle konuşmuştuk sanırım Kerem Bey. Ee, Kerem Bey'in saçlarını bitirdik. Biraz daha yakından alalım. Yakından görüntüsünü de sizinle paylaşmak istiyorum. Yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi tamamen doğal. Şu kısım bayağı bir seyrek ve açıktı.
Şeyi çok konuştuk hani yeşerme böyle mavileşme şeyi.
Artık değil. Ve e, birbiriyle tamamen uyumlu. Renk uyumları çok önemli zaten bu işlemde.
Olmaz. İnşallah yani. En çok
İşlemin doğallığı kalıcılığından daha önemlidir. Öncelikle doğallık. Teşekkür ediyorum.